Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Macron BM'de rezil oldu, Cumhurbaşkanı ALİYEV'İN siyaseti Paris'te deprem etkisi yarattı. Azerbaycan Basın Konseyi Yönetim Kurulu üyesi Agil Alesker, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne Ermenistan yanlısı bildiri takdim eden Fransa'nın niyeti gerçekleşmedi dedi. BMGK'nın 20-21 Aralık müzakerelerinden sonra Fransa, Laçına Hankendi bölgesinde devam eden Azerbaycanlı protestocuların eylemlerini insanlık dışı olarak nitelendiren bildiri hazırladı, fakat Azerbaycan'ın yoğun diplomasisi sayesinde Paris'in isteği yerine getirilmedi. Konu ile ilgili açıklamada bulunan Azerbaycan Basın Konseyi Yönetim Kurulu üyesi, Yeni Çağ Medya Grubu Başkanı Agil Alesker, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve BM'deki Azerbaycanlı diplomatların dirayeti sayesinde 10 gün devam eden müzakereler sonucu Fransa, isteğinde başarılı olamadı ve bildiri kabul edilmedi ifadelerini kullandı. Süreci yakinen takip eden Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve müşavirleri ise tam mağlup olarak bildirinin düzenlenmiş son versiyonunu kabul etmediklerini bildiren Alesker, sözlerine şöyle devam etti: İşin ilginç yanı, Azerbaycan karşıtı bildiri kabul ettirmediğini düşünen Macron, bildirinin son halinin Ermenistan karşıtı olduğunu gördükten sonra bildiriyi tümüyle kabul etmekten vazgeçmiş. Hatta Fransa'nın BM'deki daimi temsilcisi de Paris'e çağrılmış. Yani ALİYEV'İN yürüttüğü siyaset Paris'te deprem etkisi yaratmış. Böylelikle bir kez daha Fransa ve onun gibi ülkelerin Azerbaycan ve Türkiye düşmanlığı ve bu birlik karşısında bir hiç oldukları kanıtlanmış oldu. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.